Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Mayfair Property Dubai. Bugün Danube şirketinin satış ofisindeyiz ve sizlere Bayz 102 projesini tanıtacağız. Harika bir proje, Business Bay'de, kanalın hemen yanında. Maketimiz şöyle gösterelim. Abdullah, maketi gösterelim lütfen. Maketimizde binamızın iki köşesinden Burj Khalifa'ya, Downtown'a ve Business Bay kanalına manzarası var. Görmüş olduğunuz gibi şurada metro istasyonunun hemen yakınında. Metro istasyonu 500 metre projemize mesafe olarak ve projemizin diğer tarafında yine Business Bay kanalı, diğer taraftan Business Bay kanalı ve şu görmüş olduğunuz alandan Jumeirah tarafına bakıyor ve orada deniz manzarası da var. Yani projenin 3 tarafından deniz manzarasını ya direkt ya çaprazdan kısmi olarak görebilirsiniz. Şehir manzarasını kesinlikle göreceksiniz çünkü şehrin kalbinde olan bir proje. Toplamda 6 kat basement var, bodrum. Daha sonra lobby entrance girişi var. Daha sonra 14 kat podyumu var projemizin. 14. katta sosyal tesis alanı var. Ve bu katta Infinity Pool, sonsuzluk havuzu da var. Abdullah, şuradan havuzu da gösterelim lütfen, Infinity Pool'u. Tenis kortu, basketbol sahası, yürüyüş park alanları, güneşlenme alanları, şezlonglar ve yürüyüş parkurları yine sosyal tesisin içinde var. Bu projede stüdyo daire, bir oda daire, iki oda daire, üç oda daire ve dört oda dairelerden oluşuyor. Ve en üst katında penthouse da var. Projemizin tepesinde helikopter pisti de var. Abdullah, helikopter pistini bu taraftan, bu açıdan gösterelim. Bu tarafa doğru gelebilirsin. Şu an lansman olduğu için biraz kalabalık. Şuradan helikopter pistine zoom yapabilirsin. Projemizde stüdyo dairelerde ve bir oda dairelerde havuzlu seçenekler de var. Stüdyo daireler rakam olarak 1 milyon 300 bin dirhemden başlıyor. Yaklaşık 40 metrekareden başlıyor ve büyüyerek devam ediyor. Bir oda daireler bu projede 2 milyon 300 bin dirhemden başlıyor ve 80 metrekare büyüklükten başlıyor ve artarak devam ediyor. Bunlar havuzsuz daireler. Eğer balkonda havuz isterseniz stüdyo daireler 1 milyon 700 bin dirhemden başlıyor fiyat olarak ve bir oda dairelerde 2 milyon 400 bin dirhemden başlıyor fiyat olarak. Ödeme planı harika. %70'e 30 ödeme planı var. Danube ödeme planlarıyla ünlü bir şirket. Danube'da %1'lik aylık ödemelerle daire satın alabilirsiniz. Direkt %10'umuzu hemen veriyoruz ödeme planında.
2 ay sonra diğer %10'umuzu veriyoruz. Toplam %20 peşinatımızı veriyoruz ve %4 tapu masrafımızı ödüyoruz. Daha sonrasında teslime kadar her ay %1'lik ödemeler yapıyoruz. 2028 Aralık ayında projemiz teslim olacak ve teslim olunduktan sonra, anahtarımızı teslim aldıktan sonra 30 ay boyunca her ay %1 ödemeye devam edeceğiz. Toplam ödememiz 2031 yılında bitecek. Dairemizi teslim aldıktan sonra kiraya vereceğiz. İsterseniz kısa dönem, isterseniz uzun dönem. Kısa dönemde Airbnb ve Booking'le çok rahat kiralayabiliriz ve teslim aldıktan sonra olan %30 ödemenizi bu kiralar karşılayabilir. Kesinlikle %10 yatırdığınız rakamın yıllık kira getirisi olarak minimum olarak alabilirsiniz %10'u. Örnek veriyorum, bir stüdyo daire aldınız, 1 milyon 300 bin dirhem başlangıç fiyatlı, düşük kat, en ucuz daire diyelim. 130 bin dirhem çok rahat bu lokasyonda kira getirisi yıllık alabiliriz. Şimdi bu projenin örnek dairesini sizlere tanıtacağız. Örnek dairede görüşmek üzere, gidelim. Örnek dairemize hoş geldiniz. Bayz102 projesinin örnek dairesindeyiz şu an. Burası 2+1 bir daire. Manzarayı şimdi size göstereceğim. Bu gerçek fotoğraf. Bir açıdan, Abdullah şu açıdan fotoğrafı gösterebilirsin. Stüdyo ve bir oda dairenin manzarası bu şekilde olacak. Burj Khalifa ve deniz. Diğer taraftan Cümeyra tarafına bakan hemen yine kanalın yanında manzaramız bu şekilde olacak. Dairenin içinde havuzlu daireler, seçenekler var dedik. Havuzumuz arkada görmüş olduğunuz gibi balkonunuzda olacak. Salon ve mutfak bir arada. Mutfak açılabilir ve kapanabilir özelliğe sahip. Şuradan şu an diğer firma anlatıyor. Burada bir çalışma odamız var. Yarım oda 2,5+1, 1,5+1 dediğimiz zaman ister depo olarak isterseniz çalışma alanı olarak kullanabilirsiniz. Burada ortak bir lavabo banyomuz var. Ebeveyn odamız, direkt ebeveyn odasına geçelim. Full eşyalı gelecek olan bir proje. Danube normalde tüm projelerinde eşyalarını kendisi üretiyor. Bu projede Dolce Vita DV markasıyla anlaştı ve tüm mobilyalar Dolce Vita markasıyla olacak. Şurada ebeveyn banyomuz, gömme dolaplarımız var. Renkler tamamen burada ne görüyorsanız anahtar teslim bu şekilde teslim alacaksınız. Burası ebeveyn odasıydı. Şimdi diğer odaya geçiyoruz. Yine Dolce Vita markasını görebilirsiniz. DV.
Gömme dolaplarımız var. Burası ikinci odamızdı. Ebeveyn odasının içerisinde kendi master bedroom'u var, banyosu. Bu odada karşıdaki lavaboyu kullanıyor. 2+1 böyle. Şimdi stüdyo dairesine geçelim. Stüdyo dairesi de bu şekilde giriyorsunuz. Hemen mutfak ve lavabo hemen karşıda. Abdullah, burayı biraz detaylı çekelim. Yatağımızı yine Dolce Vita DV markasını görüyorsunuz. Renkler bu şekilde olacak. Orada süper bir deri koltuğumuz var. Gömme dolabımız burada. TV ünitemiz ve dekorasyonumuz burada. Abdullah, bu açıdan şöyle çekebilir miyiz? Şu köşeden. Teşekkür ederim. Tavandaki alçıpanlar ve aydınlatmalar dahil projenin içerisinde olacak. Bu projenin en büyük özelliği 3,5 metre kat yüksekliğine sahip olması. Tüm daireler 3,5 metre içeriden yükseklikte olacak. Bayz102 projesi Bayz101 projesinin aslında devamı, yan yanalar. Yani yaklaşık 500 metre mesafeleri var birbirlerine. Daha önce Bayz101'i sattılar. Çok kısa bir sürede sattılar. Bu projede öyle kısa sürede satılacak bir proje. Çünkü lokasyon olarak Business Bay'de, kanalın hemen yanında, şehrin merkezinde. Bu stüdyoda sizlere bahsettiğimiz 1 milyon 300 bin dirhemden başlayarak alabileceğimiz bir stüdyo daire. Otel odası konsepti var. Bu daireyi kısa dönem 5 günlük, 1 haftalık, 2 haftalık, 3 haftalık sürekli teslim aldıktan sonra kiralayabileceğimiz bir daire. Bayz102 projesinden Danube'dan daire satın almak isterseniz bizi direkt arayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen likelamayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha detaylı teklifler için bizimle iletişime geçin aşağıdaki iletişim numaralarımızdan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.